Merhaba arkadaşlar, yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Topaz'ın kurulumunu göstereceğim. Yani nedir bu Topaz? Video kalitesini arttırmaya amaçlayan bir program. İki farklı versiyonu var, tabii crackli kullananlar için. İlk versiyonumuz üç bir on versiyonu, daha yeni bir versiyon. Diğeri ise iki altı dört. Arasındaki farkı soracak olursanız ben genel olarak fark göremedim. İsterseniz şimdi kurulumuna geçelim. Şimdi size açıklama kısmında vereceğim linkten indireceğiniz dosyayı açıyorsunuz. Açtık. Evet, gördüğünüz gibi iki farklı dosyamız var. Birisi setup dosyası, diğeri bir klasör. Üstteki üç bir on versiyonu, alttaki ise direkt setup dosyası olarak iki altı dört versiyonu. E, isterseniz direkt setup dosyasını kurmakla başlayalım, yani iki altı dördü. Evet, üstüne geliyoruz, basıyoruz şöyle. Evet diyoruz. Bu arada isterseniz iki altı dördü kullanırsınız, isterseniz üç bir onu kullanırsınız. İsterseniz de ikisini beraber de kullanabilirsiniz. Ee, bu uyarıya da evet diyoruz. Ve bizi bir siteye atıyor. Bu gereksiz. Önemsiz yani. Şimdi evet. Programımız kuruldu. Topaz simgesine çift tıklıyoruz ve programı açıyoruz. Ee, şimdi büyük ihtimalle buraya bir buy kısmı gelecek. Evet, gördüğünüz gibi Topaz bunu satın almamızı istiyor ama biz satın almayacağız tabii ki. Account diyoruz, login. Buradan username ve password girmemiz lazım. Ee, bunu sallıyoruz. Evet, kullanıcı adı ve şifreyi sallıyoruz. Login diyoruz. Login dedik. Biraz bekleyeceğiz. on on beş saniye. Tamam ve program kullanılmaya hazır. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz Browse'dan. Browse'a tıklayıp dosyanızı seçip oradan istediğiniz işlemleri yaparsınız. Şimdi bunu kapatıyorum. Diğerine. Bir de daha yeni versiyon olan üç bir onu kuralım. Klasörü açıyoruz. Gördüğünüz gibi üç tane dosya var. Evet, öncelikle şunu başlatıyoruz. Çift tıkladım. Next dedim. Kabul ediyorum dedim. Şimdi e, şurayı sileceğim. Evet, şurayı sileceğim.
Şimdi neden sildim? Çünkü iki Topaz'ın da aynı klasörün içinde olması bize sıkıntı yaratacak. Onun için e, direkt program files'ın içine bunu kuruyoruz. Next dedim. Bunu da aynı şekilde. Burayı yine siliyorum. Evet. Yine next dedim. Install dedim. Ve bekliyoruz kurulmasını.
Evet dedim. Kurulumun tamamlanmasını bekliyoruz.
Tamam. Finish dedik. Launch'a basmayın. Direkt finish deyip kapatalım. Crack klasörünü açıyoruz. Buradaki dosyaları kopyalıyoruz. Kopyala. Daha sonra bu bilgisayardan yerel disk, Program Files, Program Files'a geldik. Buradan Topaz Video A I. Bu klasöre tıklıyoruz. Hatırlarsanız buraya kurmuştuk. Ve buraya yapıştırıyoruz. bir on versiyonunun ikonu bu. Buraya yapıştırıyoruz. Hedefteki dosyaları değiştir diyorsunuz. Devam diyoruz. Bunu geçerli. Ve işlemimiz tamam. Şimdi belirtmekte fayda var. Uygulama içinde gelen update bildirimlerini önemsemiyorsunuz. Yani kesinlikle update yapmıyoruz çünkü e, uygulama crack olmaktan çıkıyor. Umarım faydalı olmuştur. İyi günler diliyorum. Teşekkürler.